Bugün War Machine'ın robotunu yapacağız. Ee, yaparken eğleneceğiz. Yapacağız. Şimdi yapmaya başlayalım.
Evet, merhabalar BARLAS.
Merhabalar.
Bugün yine BARLAS Lego yapacak sizin için. Çok seviyor BARLAS Legoları. Daha önceki videolarda da anlatmıştık. Barlas'ın odası da böyle her yeri Lego dolu. BARLAS onları hazırlarken ben size gezdireyim. Burada Super Mario'ları var. Burada Barlas'ın okuduğu kitapları var. Aynı zamanda BARLAS çok fazla kitap okuyor. Burada da yine Örümcek Adam olan süper kahramanların Legoları var, bitirdikleri. Aynı zamanda BARLAS korsanları çok seviyor. Öyle korsanlı bir odası var. Yine buradaki yapılmayı bekleyen Legoları var. Barlas'ın doğum gününde gelmişti arkadaşları tarafından da. Biz de aldık. Evet, burada da diğer araba ve motorları, uçakları. Burada yine Kaptan Amerika, Batman, diğer süper kahramanlar, Superman, robotlar. Yine Örümcek Adam'ın bir serisi burada. Evet. Ne yaptık Barlas'cığım?
Şimdi başlıyoruz.
Evet. Bu arada yaz tatiline girdi BARLAS. Üçüncü sınıfı bitirdi. Ve geçen hafta BARLAS çok sevdiği için İstanbul'a Legoland'a gitti. BARLAS, nasıl geçti Legoland?
İyiydi, güzeldi.
Neler yaptınız?
Oyunlar oynadık.
Legolar yaptınız mı?
Evet, yaptık. Orada araba falan yaptık. Yarıştırdık.
Evet BARLAS, bugün e, yalnızsın.
Hı hı.
Uras'ı göremiyoruz kardeşini.
Evet, uyuyor.
Uras uyudu çünkü. O yüzden BARLAS da burada Legolarını yapıyor şu an.
BARLAS sanki bunların parçaları daha küçük gibi.
Evet.
Şöyle gösterelim. Ve birbirine çok benziyor.
Hı.
Değil mi? Evet, şöyle gösterelim bakalım. Warmachine Mechamore. Evet, bu robot yapacak şimdi BARLAS. Bayağı küçük detayları var. Adamını mı yaptın BARLAS?
Evet, burada.
Adamına bakalım. Şimdi ne tarafı yapıyoruz Barlas'cığım?
Robot tarafı. Durduğu yere tarafını yapıyoruz.
Sen aynı zamanda anlat bizimle. Hem sohbet edelim. Legoland'da başka neler vardı Barlas'cığım hafta sonu gittiğinde?
Orada bir sürü e, şeyler vardı.
Oyuncaklar.
Hayır. E, bir sürü ülkelerin büyükten yapılmış legoları var.
Aa evet, doğru bak, ben evet onu hatırlamamıştım. Ee, ülkelerin e, yapılan robot e, haliyle, küçük minyatür haliyle e, Legoları yapılmıştı ve çok güzel, e, müthiş şeyler vardı. Neler vardı bu arada? Hangi ülkeler vardı?
İngiltere'nin Saat Kulesi vardı. Amerika'nın e, e, Özgürlük heykeli vardı. Mısır'ın Mısır piramidi vardı.
Evet.
Fransa'nın kulesi vardı. Pizza, İtalyan pizza şey vardı.
Kulesi vardı.
Kulesi vardı.
Evet, onlar çok güzeldi. Hepsinin bir özelliği vardı değil mi? Basıyordun.
Evet, orada basıyorum bir şey bir şey.
E, değişik bir e, şey katmışlar. Bir hava katmışlar orada. E, düğmeye basıyorsun. Çeşitli e, etkinlikler yapıyor orada kulenin içindeki adamlar ya da kulenin bir ışığı yanıyor. E, çok farklı ve güzeldi. Arkadaşlara tavsiye edelim değil mi?
Evet.
Güzel bir yerdi. Arkadaşlar için, Lego severler için.
Güzel bir ortam, eğlenceli. Ee, arabadan uçak tarzı yine yapılan dönme dolap şeklinde bir alet vardı. Çocukların en çok sevdiği. Yine Legolardan etkinlikler vardı. Bir de ne vardı BARLAS e, aklına gelen?
Ee, orada e, şey sinema vardı, bir de şey vardı.
Sinema vardı.
Neydi adı?
Oyun alanı.
Hayır.
Ne vardı?
Şey
Hangi katta? Hmm, şey vardı.
şey işte neydi onun adı ya?
Simülatör şey e, ateş ederek, değil mi?
Hayır işte simülatör. Hı hı.
Böyle Legoları vuruyordun. Kötü Legoları. Ee, onu da çok güzel yapmışlar. Araba şeklinde hem ilerliyorsunuz hem lazer ışıklarla vuruyorsunuz. O da çok güzeldi. Evet, parçaları biraz küçük. Değil mi BARLAS?
Hı hı.
Hangisini arıyorsun?
Şu.
Küçük. Kırmızı bir şey mi var içinde? Bakalım. Evet, çok ufak parçalar. Kare şeklinde. Bu kırmızıyı acaba sonra kendi mi takmış BARLAS?
Yok.
Kare şeklinde olup kırmızı görünen bir şey de bulamadım. Eksiğimiz yok herhalde, değil mi? Orada var mı? İşte diğer kısmı bulduk mu?
Bul, bulduk o burada.
Hah, buldum.
Heh, bir de adamımızın böyle maskesi var. Açılıyor.
Aa, süper.
Kapanıyor.
Bakalım bir. Barlas'cığım. Aa, çok güzel. Daha öncekilerde hiç böyle bir şey yoktu galiba.
Evet. Yoktu.
Yaptığın Legolarda.
Evet, şu an BARLAS diğer parçalarına devam ediyor. Uras olmayınca biraz daha sakiniz. Uras çünkü iki buçuk yaşında olduğu için çok hareketli durmuyor. Abisini de bazen yorabiliyor. Karıştırıyor, her yeri kurcalıyor, merak ediyor. Abisi de bazen onu tutmaya çalışırken yoruluyor. Ama tabii BARLAS da kardeşini çok seviyor, değil mi BARLAS?
Evet.
Bazen Uras uyuyunca canımız sıkılıyor. Evet, parçalar çok küçük ve birbirine benziyorlar. Ve renkler de hep gri, siyah. Hangisini arıyoruz BARLAS bakalım.
Şunun ikincisi. Şundan bir tane daha.
Hmm. Bakalım. Şurada.
Orada.
Evet, aynı anda gördük Barlas'la. Evet BARLAS, başka geçen hafta nerelere gittin gezmeye?
İstanbul'a gittik. Bursa'ya gittik. Yalova'ya gittik.
Evet, Yalova nasıldı?
İyi güzeldi.
Yalova'da nerede kalıyorsunuz?
Yastıkta çınar çıktı.
Çınarcık'ta yazdığımız var. Orada kalıyoruz. BARLAS orayı da çok seviyor.
Evet.
Akşamları sahilde skuterıyla geziyorlar. Uras'la beraber. Abisi önde, Uras arkasından koşturuyor. Evet, şu an diğer parçayı da BARLAS buldu, ekledi.
Barlas'ın burada yine diğer oyuncakları var küçüklüğünden beri. Orada hep biriktirdiğim peluş oyuncakları var. Peluş oyuncaklarında neler var Barlas'cığım? Sayabilir misin bize?
Hmm.
Köşedekilerde.
Aşırı olduğu için sayamam.
En azından birkaç tanesini böyle. Super Mario. Başka?
Kral Şakir, Şerif Woody. Başka.
Kuzu var. Ee, Fil Necati.
Hı.
Roketler var. Köpek var. Aslan var. Buradan görebildiğim bir köpek. Ee, küçüklüğünden kalan bir Pepe var. Hangi parça Barlas'cığım, ben de bakayım. Evet, ekliyor yine BARLAS. Yavaş yavaş oluşmaya başladı parçalarımız. Bu da aynı zamanda robot adamın kafası, saçı.
Saçı.
Eğer şöyle, eğer ki kaskı takmazsan saçını takabiliyorsun.
O da şöyle oluyor.
Evet, göster BARLAS sen bize. Ha, evet, bu da çok sevimli. BARLAS ama şu an kaskı tercih etti.
Parçalar çok küçük değil mi BARLAS?
Evet.
Hepsi birbirine çok benziyor. Evet BARLAS, aynı zamanda anlat bakalım. İlgi alanlarını anlat bize. Sevdiğin şeyleri. Neler yapmaktan hoşlandığını arkadaşların.
Kitap okumayı severim. Arkadaşlarımla oynamayı severim.
Evet. Başka? Yüzmeyi seviyorsun.
Evet.
Değil mi? Özellikle havuza atlamayı çok seviyor BARLAS. Başka ilgilendiği spor alanları var.
Basket oynuyorum.
BARLAS basketbol oynuyor. iki iki buçuk yıldan beri. Ama en büyük ilgi alanı Barlas'ın Lego. Değil mi BARLAS?
Evet. Hı hı.
En çok hangi Legoları seviyorsun? Hangi tür?
Ee, Marvel'i seviyorum.
Evet. D C.
D C.
Evet, aynı zamanda tabii odaklanıp birleştirmeye de çalışıyor BARLAS. Hangi kısımdayız?
Şu konuda.
Kolunda mı? Kol yapıyoruz şu an. BARLAS aynı zamanda resim yapmayı da seviyor.
Evet.
Karakter resimleri yapıyor. Kendi doğal, özgün resimler yapıyor. Şuradan kapının arkasını göstereyim size Barlas'ın. Ve yaptığı resimleri bu şekilde asıyoruz kapısının arkasına. Aynı zamanda girişte kapının önünde de var resimleri.
Çok seviyor bu şekilde. Kendine figürler yapıyor BARLAS. Evet, şu an Barlas'ın yaptığı robotun şeklini tekrardan gösterelim. War Machine Mech Armor. Marvel'ın yine güzel bir robotu. Elinden ışık mı atıyor? Işıkla şekil atıyor değil mi BARLAS? Evet, böyle robot seven arkadaşlarımıza tavsiye edebiliriz. Reklam değil, tamamen e, Barlas'ın sevdiği ürünleri alıyoruz biz ve bu şekilde BARLAS yapıyor. Evet, parçalarımız azaldı gibi. Yavaş yavaş oluşuyor. Evet. Böyle bir şey de var. BARLAS, bu ne acaba?
Bilmiyorum onu şu an.
Acaba elinde bir şey mi fırlatıyor onunla? Aa, o şeymiş, tamam. Robotun arkasında kablosu. Geçirilen bir kablosu var. Evet, aynen robotun arka kısmına takılacak.
Evet, bakıyor şu an. Barlas diğer kolumu?
E, diğer ayağı.
Diğer ayak. Hı. Evet, parçalar çok küçük. Ve ona göre küçük küçük tek tek ekleniyor. Ve hepsi birbirine çok benziyor. Evet, tek tek ekliyoruz.